Ben buraya saklamıştım. Kim yedi benim bisküvimi?
Merhaba baba.
Oo, merhabalar. Ne zaman geldiniz siz?
Epey oluyor. Yukarıdaydık.
Ha, yukarıdaydınız demek. Yukarıda nerede?
Anneannemin yanında.
Önce ona mı uğradınız? Haklı olan benim ama siz önce onun yanına gittiniz, öyle mi?
Babacığım bari sen yapma. Hem biz sizi barıştırmaya geldik.
İstemem, sağ olun. O özür dilemeden ben onunla barışmam.
Ama o da öyle söylüyor dede.
Ne olacak peki o zaman?
Çok basit. Ömür boyu küs kalacağız onunla.
Ha baba. Bunun hakkında bir fikrin var mı?
Nedir o?
Annemin defteriymiş. Odasından gizlice aldım.
Dur iyice bir bakayım şuna. Olamaz. Buna hala yazıyor mu?
Neye?
Bu annenin günlüğü. Ben onu tanıdım tanıyalı vardı. Demek hala yazıyormuş.
Günlük ne demek anne?
Bazılarımızın anılarını, düşüncelerini, hatta sırlarını yazdığı özel bir defter.
Vay canına mercimek. Bence o defterde anneannemin bütün sırları vardır.
Sahiden de vay canına. Peki şimdi ne yapmayı düşünüyorsun Eda teyze?
Esasında yerine koymam lazım ama...
Allah aşkına koyma. Orada kim bilir benimle ilgili neler yazıyordur. Yıllarca bunun merakıyla yaşadım. Sen oku da bana da anlat.
Ama baba...
Lütfen. Onu peri alfabesiyle yazıyordu. Ben hiçbir zaman anlayamadım. Olsa olsa siz okuyabilirsiniz. Ne olur Eda, ne olur.
İyi, peki.
Hadi hemen git evde oku. İner miner şimdi aşağı yakalanırsın, hiçbir şey öğrenemeyiz. Bir zahmet benim için de başka bir deftere benim dilime çevir. Sonra da getir hemen yerine koy.
Peki baba. Umarım yakalanmayız.
Yakalanmayız, yakalanmayız, hiç merak etme.
Yakalanırsak bizi öldürür biliyorsun. Hadi Toprak gidelim.
Hadi gelin Çilek'i sınıftan alalım.
Olur. Bütün gün hiç görünmedi. Ne oldu acaba? Kötü geçti herhalde. Hah, geliyorlar. Hoşça kal Çilek. Hoşça kal.
Ne haber Çilek?
Kötü. Sözlüğe kalktın mı? Kalktım ve hiçbir şey söylemeden yerime oturdum. Eksi mi aldın? Hayır, öğretmen doğrusunu söyledim diye eksi vermedi.
Yarın bir daha tahtaya kalkacağım.
Ne yani? Öğretmenine bebeklerimle oynadım, ders çalışmadım mı dedin?
Evet.
Neyi öğretmenmiş, kızmamış.
Kızmadı ama yarınki sınava hem bugünkü hem de dünkü derslerden çalışacağım.
E olacak o kadar.
Nasıl yetiştireceğim ya? Bugün bütün sınıf benimle alay etti. İnat olup ağızlarının payını vermem lazım.
Biz sana yardım ederdik ama...
Akşam Tuğçe ile Kerem bize gelecek. Beraber ödevlerimizi yapacağız.
Buket de gelmiyor. E, annemler de yemeğe gidecek. İş başa düştü. Yine yalnız çalışacağım yani. Hadi gidelim. Belki anneannem falan gelir. O bana yardım eder.
Üzülme, sen yaparsın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.